Yabani soğan ve gölevez topluyorum. Salyangozlarımla birlikte onları yiyeceğim.
Okay, now we're talking. Pocket full of snails, three onions, and a taro.
Tamam, işte böyle daha iyi. Cebimde otuz iki salyangoz, üç soğan ve bir gölevez var.
For the ownership is um, a potato,
Güzel.
a wild potato.
Daha doğrusu yabani patates de var. Bu güzel bir çorba olacak.
This is gonna be a nice soup. Okay, what have we got for dinner?
Pekala. Akşam yemeğinde ne var baba? otuz iki salyangoz, üç soğan
Well, thirty-two snails, three onions, and a taro.
ve bir de gölevez. Yemek zamanı.
Chunks of taro.
Gölevez parçaları. Her şey suyla bir bambu parçasının içine giriyor. İşte böyle.
There we go.
Güzel.
And in twenty minutes or so, we've got a hot soup.
Yaklaşık yirmi dakika sonra sıcacık bir çorbamız olacak.
Hot snaily protein onion soup.
Sıcak salyangozlu, proteinli ve soğanlı bir çorba.
Mm. I'm sitting here with a grin on my face because today feels like a win.
Yüzümdeki gülümsemenin sebebi bugün elde ettiğim zafer.
The exploration paid off.
Keşfe çıkmak ve risk almak işe yaradı.
The extra trip and risks paid off.
Şu an burada ateşin üzerinde yemek pişirebildiğim için çok mutluyum.
I am just so happy now here with the final result, cooking over the fire. I might need to turn the fire down a sec.
Ateşi biraz kısmam gerekecek. Bir saniye.
It is bamboo.
Bu bambunun tamamen yanmasını istemiyorum.
Burn through the whole thing before it's even
Bu pişmeden önce yanarsa felaket olur.